Kendi o dediğiniz hani şeyh gibiydi ya da neyse işte hoca gibiydi filan dediğiniz husustan kaynaklı mı acaba?
Tabii e, mesela Manisa'da Saruhanoğlu'nun oğlu e, ölüyor. E, tam da o sırada e, İbn Battuta oraya gelmiş oluyor. Ve muhtemelen Kurban Bayramı öncesi e, vefat ediyor oğlu. E, işte kışa doğru, belki şimdiki bu havada olduğu gibi e, kardan dolayı defnedemiyorlar toprağa. Onun için onu tahnit ediyorlar ve e, kubbeye iple e, as, oraya asıyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Soğuktan dolayı toprağa veremiyorlar, tahnit ediyorlar, mumyalıyorlar onu.
Tahnit ediyorlar, mumyalıyorlar. İşte ben bu konuda bir öğrencime doktora tezi yaptırdım. Anadolu'da mumyalar diye, mumyacılık diye. Ee, ilk bana bu fikri veren, e, yani öğrencimi e, Zehra Efe'yi ona yönlendiren e, bu olay oldu.
Ay çok enteresan. Bu bizim hangi şehrimiz?
E, İşte Manisa.
Manisa'da.
Manisa'da Saruhanoğulları Beyliği'nde.
Allah Allah, çok enteresan. Niye acaba mumyalamışlar ki? Yani hani soğuktan bir cenazenin defnedilemediği çok olur mu ki?
E, kokmasın diye.
Ha kar, karı küreyemedi oraya.
E, e, bir de bir de annesi babası o sırada toprağa vermek istememişler. E, kıyamamışlar.
Kıyamamış.
Her gün orada onları orada ziyaret etmiş İbn Battuta.
Ay çok enteresan. Hı hı.
E, Saruhan Bey'ini ve eşini orada ziyaret etmiş, orada görmüş.
Ay çok değişik. Benim cenazelerle ilgili e, evet bir şeyler var.
Var başka, evet.
Şimdi paylaşayım. Diyor ki mesela Hindistan'la ilgili kısımda ölü yakma merasimine yer veriyor. İran'ın Firuzan şehrinde cenaze törenlerinin düğün havasında cereyan ettiğini söylüyor.
Hı hı.
Enteresan. Yani düğün hava demek ki bir böyle kutlama gibi mi oluyor bunlarda? Hani yas değil belki ama.
Ya, yas, yas tutuyorlar bir bakıma.
Ama düğün gibi dedi.
<clears throat> Şimdi yani diyor fazla meraktan dolayı ona katılıyorlar ve bütün şehir halkı katılıyor. Onun için de yani o bir eğlence değil.
Hı.
Yastan dolayı.
Peki e, İzeç'te cenaze münasebetiyle cemaatin perçemlerini keserek çığlık attığını anlatıyor.
Şimdi bazı toplumlarda saç kesme adeti var. Erkeklerde, hanımlarda saçlarını kesiyorlar ve atın kuyruğunu esiyorlar ve, ve elbiselerini ters giyerler.
Ya da atın kuyruğunu keserler mesela.
E, ceketini e, astarının yüzüne e, çevirip öyle giyerler.
Hmm.
Bu, bu, bu tarzda e, cenaze merasimlerini takip ediyor ve, ve not, not ediyor, onları yazıyor.
Hı hı.
Anadolu'nun Mudurnu yöresinde mezarların üstüne uzaktan bakınca evi andıracak şekilde ahşap çatılar kondurulduğuna temas etmiş.
Evet, e, yani şey gibi, e, kubbe gibi görünmüş.
Hı hı. Mudurnu'da hala var mı acaba böyle mezarların üzerine?
Mudurnu.
Bak on dördüncü yüzyılda yapıyorlarmış.
Yok, yok,
Varsa atsın seyircilerimiz. Yok mudur artık?
e, yok, yok.
Enteresan. Sinop'ta cenaze kaldıranların başlarını açtıkları ve giysilerini ters çevirdikleri, tam az önce söylediniz. Moğol kökenli Çin kağanlarının cenazesinde hizmetçi cariye tayfasından bir grup insanın diri diri gömülmekte olduğu. Maldiv adalarında katil bulunup öldürülmeden maktulün cenazesinin kaldırılmadığı anlatılıyor. Bu Maldiv'de, Maldiv adalarında epey kalıyor değil mi?
Tabii yedi sene kalıyor. Orada, orada kadılık yapıyor. Görev, yani asıl mesleğini orada icra ediyor. Ee, Maldiv hükümdarı Hı. onu kadı olarak tayin ediyor. Ee, yani adliye vekili diyelim.
Tamam. Bu e, Maldivlerle ilgili yalnız galiba biraz isyanı da var değil mi?
Ee, evet, o dönemde e, ki e, e, yaşanan olaylar itibariyle e, mümkün olduğu kadar e, şey e, İbn Battuta e, olayların içine girmek istemiyor. Ama girdiği yerlerden birisi Maldiv'de. E, sonra kaçıyor oradan.
Şimdi hocanın anlatmak istemediğini ben mi anlatayım? Ha?
Buyurun.
Yok canım, siz anlatın. Bu arada bir soru daha e, soracağım. Osmanlı Hanedanı'ndan kiminle görüşmüştür İbn Battuta? Yazmanızı rica ediyoruz. Gördüm ki etiketiyle. Şimdi Maldivlerle ilgili benim gördüğüm dünyanın en güzel kadınlarının Maldivler'de olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Değil mi?
Ee, şimdi e, başka yerlerde de aynı aynı görüşleri e, görüyoruz. Yani İbn Battuta genç adam zaten. Yani yirmi yirmi yaşıyla e, kırk elli yaş arasında e, gezmiş. Birçok yerde bu türlü olaylarla karşılaşıyor. Kendisine e, bazı cariyeler de hediye ediyorlar. E, onlardan da yani kaçanlar var cariyelerden veya veya e, köle olarak verilenlerden.
Hı.
E, on, e, yani bu türlü olaylar var İbn Battuta'nın hayatında.
Şimdi Maldivler'de dünyanın en güzel kadınlarıyla e, karşılaştığını söylüyor. Hatta orada e, evlilikleri olduğu da söyleniyor. Fakat anladığım kadarıyla Maldivli kadınların e, böyle biraz da herhalde çıplak mı geziyorlar? Öyle bir şey var. En sonunda dayanamayıp ayrıldığını okudum ben. Ama siz daha doğrusunu bilirsiniz.
Estağfurullah. E, şimdi e, Gittiği yerlerde giyim kuşamı da görüyor ve e, o onlara müdahale etme ihtiyacını duyuyor. Hele e, kadı olduğu için müdahale etmesi gerekir. Ondan dolayı orada onlara müdahale ediyor e, Maldiv'de. Yani e, biraz daha kapalı giyinmeleri için. E, ama onların Müslüman olup olmadıklarını tam bilmiyoruz. Onları yazmıyor kendisi. Belki Müslüman Müslüman değildi. O, o olmayabilir.
Ya Müslüman olmayabilir de yani sonuçta kadın ne bileyim böyle bir çok çıplak geziyorsa diyordur ki hani böyle ortalıkta <clears throat> gezinmeyin de demiş olabilir.
Ama ama Hint Hint ülkelerinde var bu tarzda. Yani biz mesela e, İbn Battuta sayesinde oradaki Hint Türk devletleri hakkında bilgi sahibi oluyoruz. E, tıpkı Anadolu'da olduğumuz gibi. E, Mısır'da o zaman yine e, e, Memlüklüler var. Türk Memlüklüler. E, yine Türkler hakkında verdiği bilgiler e, önemli bilgiler. Yani bizim tarihimiz bakımından da, İslam tarihi bakımından da.
Yani Mısır'a gittiğinde oraya yani sürekli mesela Kahire'ye gittiğini yol üstünde, ha o yüzden uğruyor.
Yol üstünde o zaten. Yol üstünde tabii tabii.
Oraya Türk ülkesi mi diyor?
E, evet, oraya Türk ülkesi diyor.